Büyük İslam alimi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin genç bir komşusu vardı. Bu genç adam her gece evinde içki içer, şarkılar söyler ve taşkınlık yaparak İmam-ı Azam'ı çok rahatsız ederdi. İmam-ı Azam, geceleri ilimle meşgul olurken bu gencin gürültülerini duyar, fakat komşusunun bu haline her zaman sabreder ve ona hiç şikayette bulunmazdı. Bir gece gencin evinden her zamanki gürültülerin gelmediğini fark etti. Merak edip sabah olunca komşusunun durumunu sordu. Öğrendi ki genç adam taşkınlık yaptığı için yakalanmış ve hapse atılmış. İmam-ı Azam bunu duyar duymaz hemen şehrin yöneticisine, valiye gitti. Vali, büyük alimi karşısında görünce şaşırdı ve ona büyük hürmet göstererek, "Efendim, bir emriniz mi vardı? Neden siz zahmet ettiniz? Haber gönderseydiniz ben gelirdim," dedi. İmam-ı Azam, komşum olan genç bir adam dün gece hapse atılmış. Onun serbest bırakılması için sizden ricada bulunmaya geldim, dedi. Vali, imamın ricası üzerine genci hemen serbest bıraktı. İmam-ı Azam, genci yanına alarak birlikte evlerine doğru yürüdüler. Yolda gence dönerek nazikçe sordu. "Evlat, biz seni kaybettik mi ki sen de bizi kaybettin? Yani seni ihmal mi ettik, sana kötü komşuluk mu yaptık ki böyle bir duruma düştün?" Yaptıklarından ve komşusuna verdiği rahatsızlıktan dolayı utanan genç, o an İmam-ı Azam'ın ayaklarına kapandı ve tövbe etti. O günden sonra imamın en sadık talebelerinden biri oldu.